İslam illerinde, özellikle de Antakya şehrinde büyük bir alim, hadis bilgini Yusuf bin Esbad yaşardı.
Esselamu aleyküm.
Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü.
Bu adam Yusuf bin Esbad değil mi?
Evet, ta kendisi.
Onu ne zaman görsem bugüne kadar tanıdığım en bilgili kişiyi görmüş gibi oluyorum.
Onunla daha önce konuştun mu?
Hayır hayır konuşmadım. Ya sen?
Evet, konuştum ve onu bilgisini ve Allah korkusunu kanıtladığı farklı durumlarda gördüm.
Yusuf'la ilgili olarak biyografi kitaplarının bahsettiği pek çok durum vardı. Ayrıca onun ardından insanların arasında dolaşan hikayeler de bulunuyordu.
Hakkın yolu böyle telkin edilir, yumuşak ve sakince. Bu sayede karşındaki kişi kendini rahatsız hissetmez.
Esselamu aleyküm.
Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Senin derdin ne Yusuf?
Öyle büyük bir şey değil şeyhim.
Ben bilirim ki seni rahatsız eden bir şey varsa bana mutlaka söylersin. Öyle değil mi?
Pekala. Ben ufak bir müşkilden dolayı dert yanıyorum. Çözme konusunda bana yardım edebilir misiniz bilemiyorum.
Anlat bakalım. Allah'tan senin derdine bir çare bulmam için yol göstermesini isterim.
Bazen evdeyken başıma şöyle bir olay geliyor. Nedir bu ateş? Boğazımda kupkuru olmuş. Bari kalkayım da biraz su içeyim.
Sen iyi misin Yusuf?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha? Ne oldu?
Beni çok korkuttun Ayşe. Az önce damağım kuruydu ama şimdi korkmuş ve susamış haldeyim.
Özür dilerim. Bilerek yapmadım. Çocuklara bakmaya gitmiştim.
Önemli değil. Senin bir hatan yok sevgili zevcem. Ara sıra başıma gelen bu korkuya bir çare bulması gereken kişi kendimden başkası değil. İşte benim derdim bu şeyhim. Belki dışarıdan çok saçma bir şey gibi görünebilir ama beni gerçekten de rahatsız ediyor.
Anladım, anladım. İzin ver sana bir soru sorayım Yusuf.
Sorun tabii.
Sen Allah korkusu taşır mısın?
Ha? Bunun için cevap vermem gerekiyor mu? Tabii, tabii Allah'tan korkuyorum.
O zaman bunu her zaman hatırla, olur mu? İşte o vakit bu korkular sana bir daha geri gelmez. Ey Yusuf! Her kim Allah'tan korkarsa başka her şeyde ondan korkar.
Ah, Kelimeleriniz beni çok rahatlattı ey şeyhim. Çok teşekkür ederim.
Eh, namaz saati yaklaşıyor. Hadi namaz için hazırlık yapalım.
İşte böyle. Yusuf'un hayatı tamamen değişti.
Allah'ım senin için geceleri ettiğim bu duaları kabul buyur ey ya Rabbim.
Kapa ağzını. Çığlık atayım dersen canını yakarım. Ver bakalım cebindeki tüm parayı.
Benim hiç param yok. Ayrıca ağzımı da kapatmam. Çünkü senden korkmuyorum ama senin için korkuyorum.
Neden korkuyor musun benim için? Bence paranı sakladığın yeri söylemezsen öldürüleceğin için korkman gerekiyor.
Heh, evim tam karşında duruyor. Her yeri istediğin gibi arayabilirsin. Şansımız varmış ki karım bu gece annesinin evinde kalıyor. Hı? Ben sabah namazını kılmaya gidiyorum. Sen de evi araman bittikten sonra evine gidebilirsin. Ama sana tavsiyem hiç kendini nafile yorma. Ayrıca sana düzgün bir iş bulmanı ve insanların evlerini soymayı bırakmanı da tavsiye ediyorum.
Çok acayip.
Neymiş bakayım acayip olan?
Kafam karıştı ve korkmaya başladım. Sanki beni yakalamak için fark ettirmeden bir tuzak hazırlıyor gibisin.
Çünkü ben Allah'tan korkuyorum. Ve her kim Allah'tan korkarsa herkes ondan korkar. Ha? Ne dersin? Camiye gidip sabah namazını beraber kılalım mı? Belki Allah kalbini temizler de sana bir yol gösterir. Eh, şu hançeri sakla da kimse görmesin. Yoksa seni hapse atarlar.
İşte bu yüzden Yusuf kendi zamanında insanlar arasında seviliyordu. Onu bilge, mantıklı, mütevazı ve iyi bir akıl hocası olarak görüyorlardı.
Bu ne kadar garip bir hikaye böyle.
Dur bakalım, daha da tuhaf olacak. Yusuf sayesinde tövbekar olan o hırsız kimdi biliyor musun?
Kimdi? Tanıyor muyum yoksa?
Evet, o hırsız bendim.
Ne? Sen mi?
Evet ve ben günahlarımı itiraf etmekten utanmıyorum. Ve inşallah Allah beni affeder ve yeniden sever. İnşallah.
Bana soracak olursan sen içtenlikle tövbe etmişsin ama hala bu hikayenin gerçek olduğuna inanasım gelmiyor.
Bu iyilik için elhamdülillah. Eh, işte Yusuf da geliyor. Lütfen bizimle birlikte yemek ye Yusuf.
Esselamu aleyküm.
Ve aleykümselam Yusuf.
Hadi gel. Hadi sen de bizimle birlikte gel de yemek yiyelim.
Size afiyet olsun. Ben oruç tutuyorum.
Yusuf, arkadaşıma bana yaptığın o iyilik yüzünden tövbekar olduğumu anlattım ama kendisini bana inandıramadım.
Öyle söyleme. İyiliklerin hepsi Allah'tan gelen iyiliklerdir ve işin hakikatine bakarsan sen bana iyilik yapmış oldun.
Ha, ben mi? Ama nasıl?
Sen ekmeğini helal yolla kazanmaya başladın ve bu dükkanın sahibi olarak bana veresiye satış yapmaya başladın. Ben de aldıklarımın parasını ne zaman param olursa sana o zaman ödüyorum.
Bunu, bunu iyilik olarak görme. Lütfen buradan canın ne istiyorsa parasını vermeden al.
Hayır, o bir iyilik olmaz. Burası senin ekmek kapın ve ben de bazen sana yük oluyorum. Lütfen bu yüke biraz daha katlan. En kısa sürede gelip geçen hafta aldığım giysinin parasını sana ödeyeceğim. Esselamu aleyküm.
Olacak şey değil. Söylesene bana, bir insan nasıl bu kadar mütevazı olabilir?
Gördün mü? Sana söylemiştim. O çok bilgili ve Allah'tan korkan biridir. Bir keresinde tevazunun gayesi nedir diye sorduğumda şu cevabı verdi bana. Evinden çıktığında herkesi kendinden üstün bilmendir.
Yusuf, hak yolunu takip etmek isteyen insanlar için güzel bir örnek olmayı sürdürdü. Çünkü o ne söylerse onu yaptı sadece. Söyledikleriyle davranışları arasında bir fark olmadı.
Duyduğuma göre Yusuf bir dervişmiş ve dervişlerin içinde de en büyüğüymüş.
Sana anlattığım onca şeyden sonra hala sorguluyor musun bunu? O tabii ki en büyük dervişlerden biridir.
Lakin ben yine de zenginliğin cazibesine dayanabilecek birinin var olduğunu düşünmüyorum doğrusu.
Yusuf dayanır. Ben buna eminim.
Bunu göreceğiz. Burası onun evi mi?
E, evet.
Merhaba ey Yusuf.
Ha, size de merhaba. İçeri girin.
Aa, sağ ol, girmeyelim. Buraya sana mühim bir şey teklif etmek için geldim.
Hayırdır?
Şey, ben yakında ticaret için bir yolculuğa çıkacağım ve bir miktar parayı sana emanet olarak bırakmak istiyorum. Çünkü paramı senin gibi koruyacak, saklayacak başka hiç kimseyi tanımıyorum burada.
Saklarım elbette. Hiç merak etme.
Hah, al bakalım. Burada tam bin dinar var. Ben yaklaşık bir ay sonra geleceğim. Paramı sakladığın her gün için içinden bir dinarlık ödeme alabilirsin kendine dostum.
İnşallah. Allah seni yol boyunca korur ve ailene bir an önce dönmeni nasip eder.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. <laughs> Gördün mü?
Neyi gördüm mü?
Parayı saklamasının karşılığında ödeme olarak her gün bir dinar almayı kabul etti. Sana ne söylemiştim ben ha? İnsanlar para karşısında maalesef yeterince güçlü duramıyorlar bir türlü.
Bence Yusuf diğer insanlar gibi değildir.
Bunu göreceğiz.
Ve bu olayın üstünden bir ay ve birkaç gün geçti. Tüccar çıktığı seyahatten geri döndü.
Bıraktığım emaneti sakladığın için çok teşekkür ederim ey Yusuf.
Önemli değil. Selametle geldiğin için Allah'a hamdolsun.
Ha? E, e, bu da ne?
Ne, ne?
Burada yine tam bin dinar var, anlaştığımız gibi içinden almamışsın ama.
Anlaşma yapmadık. Sen bana çok cömert bir teklifte bulundun ama Allah'ın teklifi senden çok daha cömertti.
Ha? Ne, ne, ne teklifi?
Emanetini güvenle koruduğum için bana vaat edilen mükafat. Üstelik de garanti. Ayrıca bu mükafata öbür dünyada daha çok ihtiyacım var.
Ha, şimdi anladım.
Sana dedim, gerçek bir derviş böyle olur.
Ben sanmıştım ki bu derviş kişiliğinle anlaştığımızdan daha çok para alacaksın ve parayı aldıktan sonra kaybettiğini iddia edip olayın üstünü örteceksin.
O zaman buna hakkın yolu denir mi? Bu düpedüz insanların parasını çalmaktır.
Hakkın yolu nasıldır peki?
Helal olan şeylere yönelmek ve haram olan şeylere karşı nefsini tutmaktır. Yoksa günah işlemiş oluruz.
Eh, haklısın ey Yusuf, haklısın.
Yusuf hayatı boyunca hiç açgözlü olmadı. Ve bu dünyanın geçici zevklerine karşı içinde hiçbir arzu olmadı. Bu sayede Allah'a çok daha yakın olmakla ve ona ibadet etmekle uğraştı. Ta ki Yüce Allah ona yüz elli dokuz senesinde ölmesini nasip edene kadar. Yusuf öldükten sonra ardında gurur duyulacak bir hayat bıraktı. Ölümden sonraki ahiret yaşamında mutluluğa erişmek isteyenlere güzel bir örnek teşkil etti. Allah onu sevdiği kullarından eylesin.